Şunun altı. Bu taraf. Bu taraf.
Dikkat edin arkadaşlar.
Tamam kardeşim.
Hadi bak. Çek dur. Dur. Elini çek. Elini çek.
Gel gel, dikkat et.
Tamam.
Tamam, dikkat et, dikkat et.
Dur.
Gel kalk, kalkabilecek misin? Kalk, kalk.
Eline dikkat et.
Dur, ver elini, ver elini. Ver, ver, ver.
Dikkat et.
Dikkat et.
Oğlum, 2 saattir böyle ne duruyorsun lan Kadir?
Yorulmadın mı lan Kadir? Geç. Biliyorum. Hadi abi ben de. Geç. Neyse.
Yok, sakin. Gel bakalım.
Araçlar nerede? Bizimki en yakında. Şakir, kapıyı aç. Bazılarının altında. Arayalım.
Arayalım.
Arayalım. İki kişi yanına bir
Önce biri binsin. Çantaları alın.
Ortaya alın gençler.
Geç.
Binin abi.